Evet, tekrar sizlerle birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. on bir sıfır yediyi gösteriyor saatler. R T V ekranlarındasınız. Güne Bakış programındasınız sevgili izleyicilerimiz. Şimdi artık günün konuğu bölümüne geçiyoruz. Bugünkü konuğumuz Malatya Barosu'nun eski başkanlarından avukat, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Battalgazi İlçe Teşkilatı'nı yöneten isim de on altı Nisan akşamına kadar, on altı Nisan akşamında ani bir istifa ile beraber partisinden, daha doğrusu Battalgazi İlçe Teşkilatı'ndaki başkanlık görevinden istifa etti. E, şimdilerde neler yapıyor? Hala sosyal medya hesabından Malatya ile alakalı görmüş olduğu eksiklikleri, sorunları, sıkıntıları, problemleri e, o uzlaştırıcı yapısıyla dile getiren bir isim Selahattin Sarıoğlu bugün bizlerle birlikte. Biliyorsunuz son dönemde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yine bir sıkıntı yaşandı. Bu defa Yeşilyurt Teşkilatı'nda bir sıkıntı oldu. Kendi iç tüzükleri gereği altı delege birden istifa edince başkan otomatikman düşüyor. E, Ahmet Küçükşahin, e, emekli Kurmay Albay Ahmet Küçükşahin Malatya'da yokken altı üye birden aynı gün istifa etti. Şimdi bizim istifa etme nedenimiz onun tavır, davranışları falan filan bir şeyler söylense de altı üye birden aynı gün niye istifa eder? Bizim de aklımızda soru işaretleri oluştu otomatikman. Bunu da konuşacağız. Cumhuriyeti de konuşacağız. Malatya'nın sorun ve sıkıntılarına getirmiş olduğu ilginç önerilerle bildiğimiz, tanıdığımız Selahattin Sarıoğlu'nu bugün programımızda Malatya'nın genel gündemini değerlendirmek üzere ağırlayacağız. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyoruz.
Maşallah iyisiniz.
<laughs>
Programlarınız çok dinamik, çok canlı, güler yüzlü, yapıcı, pozitif program yapıyorsunuz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet, mümkün olduğunca e, pozitif bir dil kullanmaya çalışıyoruz ama ve lakin mümkün olduğunca e, bazen bizim de canımızı fazlasıyla sıktıkları, moralimizi bozdukları oluyor. Ama yapacak bir şey yok. İnsanın olduğu her yerde sorun da olabilir, sıkıntı da olabilir. E, evet, Cumhuriyet Bayramı'yla başlayalım mı isterseniz? Onu en başa alalım, ona en özel zaman ayıralım çünkü.
Hı hı. Yani e, Cumhuriyet Bayramı e, dün e, ülkemizde televizyonların söylediği gibi işte büyükelçiliklerimizde, Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti, Türk Cumhuriyeti'nde kutlandı.
Öyle istiyorum çünkü. Çok büyük bir coşkuyla, evet. Hı hı. Hı hı.
Kutlu olsun tekrar diyorum. Gerçekten en büyük bayramımız. Yani e, yasalarda da yer almıştır. Bu gün hiç kimse çalışmaz. Yani e, Cumhuriyet Bayramı günü diğer bayramlarla ilgili böyle bir düzenleme bulunmamaktadır.
Hı hı.
Bu bayramda, Cumhuriyet Bayramı'nda bütün iş yerlerinde çalışanlar izinlidir. Ancak tabii ki e, acil durumlar için işte elektrik veya hastalık gibi durumlarda e, ki yerlerdeki insanlar nöbet tutarlar, çalışırlar.
Hı hı.
Cumhuriyet Bayramı e, en büyük bayramımızdır. En büyük bayram bu, bu bayram falan denir yani.
Evet.
E, hakikaten Cumhuriyet kavramı zaten e, hepimizin bildiği şey. Yani padişahlığın, otoriter yönetimlerin babadan oğula geçme en kaba deyimiyle e, yönetimlerin yerine halkın seçtiği temsilcilerin ülkeyi yönetmesidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani seçimle iş başına gelip gitmektir yani.
Evet.
E, tabii ki bu cumhuriyet örneğin İran'da da İran, İran İslam Cumhuriyeti denir veya bilmem Libya bilmem ne Cumhuriyeti denir.
Evet. Hı hı.
Cumhuriyetin niteliğinin de bilinmesi gerekir.
Kesinlikle.
Yani e, doktor ama nasıl bir doktor e, gibi, yani işte ne doktoru falan gibi.
Evet. Hı hı.
Ya da işte bizim Cumhuriyetimizin de nasıl bir cumhuriyeti olduğunun bilinmesi gerekir. Cumhuriyetimizin nitelikleri anayasamızda belir- belirtilmiştir.
Hı hı.
Demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet denir ve bu adı konmuştur, özellikleri, kimliği yazılmıştır.
Hı hı.
Dili Türkçedir, işte başkenti Ankara'dır, işte bayrağı şu şekildedir diye değiştirilmez hükümler konulmuştur.
Hı hı. Evet.
Ve bu hükümlerin asla ve asla değiştirilmemesi gerektiğini ben burada yinelemiş olayım.
Hı hı.
Çünkü çünkü bunlar bizi Türkiye Cumhuriyeti'nin var eden, varlığını koruyan ayakları yere, yani bir binanın temel direklerini oluşturuyor.
Evet. Hı hı.
Birini kestiğin zaman yatacaktır o büyük blok bir bina. O bakımdan <clears throat> bunun sonra ayrıca şudur, yeni bir irade oluşturmaya gerek yoktur. Zaten dün e, ki bayramda e, Sayın Cumhurbaşkanımız güzel ifade etti, ettiler.
Hı hı.
E, dediler ki o ruh ayaktadır.
Evet.
İşte biz de zaten öteden beri o ruhu savunuyoruz. Hangi ruh bu? Zafer kazanmış iradenin ruhu.
Evet.
Anlayışı, doğası, e, böyle yapısı, içsel durumu, psikolojisi o ruh.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ruhu odur. Şimdi buradan hemen Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu bölümüne geçmek istiyorum. Bir defa böyle Tekin Bingöl ve Genel Başkan Yardımcılarının da bulunduğu bir toplantıda kalktı, e, konuşma yaptılar. E, Tekin Bingöl yönetiyor, Genel Başkan Yardımcısı ikinci kişi yani.
Hı hı.
İşte şöyle çalışıyoruz, böyle çalışıyoruz. Ben dedim ki böyle çalışıyoruz da niye oylar artmıyor dedim yani.
Hı hı.
Hani yarın Trabzon'da olacağız, öbür gün bilmem nerede falan. Tamam çalışılıyor da neden oylar artmıyor? Hakikaten çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncesiyle bunun bu sonrası, yani Kemal Kılıçdaroğlu dönemi arasındaki en önemli fark, farklardan birisi çalışmaktır.
Hı hı.
Halka inmektir, sahaya inmektir. Gerçekten bunu hemen belirteyim ama diğer geçmiş dönemden diğer bir farkı da partinin yörüngesinden, yani kuruluş kodlarından uzaklaşmış olmasıdır.
Hı hı.
Ben de zaten orada kalktım dedim. Sayın Genel Başkanım dedim.
Yani dedim çalışmıyor da neden oylar artmıyor? Çünkü dedim Cumhuriyet Halk Partisi e, şey, kimliğinden uzaklaşmış dedim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden için hep dedim kanallarda, büyük kanallarda işte Cumhuriyet Halk Partisi batılı sosyal demokrat olmalıdır. Batılı sosyal demokrat olmalıdır, ezilenlerden yana olmalıdır, yoksullardan yana olmalıdır falan gibi bir dolduruş yapılıyor dedim.
Evet.
Türk dedim batılı sosyal demokrat partilerin kökeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kökeni farklıdır dedim. O batıdaki sosyal demokrat partilerin kökeni Marksizmdir. Yani e, Marksist felsefenin yumuşatılmış, reformize edilmiş e, reformist bir kanadıdır. Yani sosyalizmle kapitalizm arasındaki bir aşamadır. Bizde ise, bizdeki sosyal demokrat olan Cumhuriyet Halk Partisi ise Kurtuluş Savaşı'nın e, içinden doğmuştur. Yani Kuvayi Milliye ruhuyla doğmuştur. Şimdi biz kalkarsak bizim her şeyden önce en önemli özelliğimiz milli olmaktır. En baş özelliğimiz bağımsızlıkçı, milli olmaktır. Milli güce dayanmaktır. Ama biz bunları biraz ötelerde halka güvenmek yerine, halka dayanmak yerine kalkıp, kalkıp bazı başka odaklarla böyle alışverişler içerisine girersek bu öyle olmaz. Yani
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticileri başka hesaplar peşinde mi? Yani başkalarıyla başka hesaplar mı çeviriyorlar?
yani bu bu gerçekten hissediliyor. Ee, yani net bir şekilde ortaya konulamasa bile yani sanki karşındaki insanla konuştuğun zaman, bir şey, bir sorunu anlattığınız zaman, yani bunu ben çok genel olarak konuşuyorum gerçekten.
Şimdi bunu bir AK Partili söylemiyor. Bunu bir Cumhuriyet Halk Partili söylüyor.
Ee, evet, evet, evet. Yani bu en bariz özelliği nedir biliyor musunuz? Karşıdaki arkadaşınızla konuşurken bir şeyi anlatamıyorsunuz. Yani onun kafasında başka bir şey var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi şu olmalıdır, şöyle yapmalıdır. Bizim amacımız budur. Şuradan dolanacağız, böyle bilmem ne yapacağız. Ya düz, legal bir e, yapısı vardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ilkeleri vardır. Halkçıdır, devrimcidir, devletçidir, işte e, milliyetçidir ve işte diğer unsurları vardır, özellikleri vardır.
Özüne dönmediği takdirde sıkıntı mı yaşar diyorsunuz?
Elbette ki halkla bütünleşemiyor. Şimdi Türkiye'nin doğusunda bir türlü, batısında bir türlü, ortasında, kıyısında bir türlü konuştun. Yani insanlar, halkımız var ya bakın, liderin son derece düzgün, yani yüzde yüz düzgün olması gerekiyor. Hani taktikleri olabilir, stratejik davranışları olabilir. Bir şeyi illa tam her şeyi her zaman konuşulmayabilir, gündeme getirilmeyebilir. Her doğru her, her ortamda söylenemeyebilir. Ama her zaman konuştuğun zaman doğruyu konuşmak gerekiyor. Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir doğrultu e, eğriliği var yani. E, bir hedef e, belirsizliği var. Bu da, bu karmaşa da böyle çalkalanıp duruyor.
Hı hı.
Bu yüzden de kitlelerle, halkla bütünleşemiyor. Bütünleşemeyince de, işte ben genel konuşuyorum, bütünleşemeyince de Anadolu'da, taşrada, ilçelerde, illerde, örgütlerde çalkantılar, iş eksik olmuyor.
Hı hı.
Malatya nasılsa İstanbul'da öyle, Edirne'de öyle, Muş'ta öyle, Van'da öyle.
Her yer mi böyle Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatlarında?
E evet, her, ben kiminle konuşsam, yani kiminle konuşsam aynısını söylüyor.
Hı hı.
Yani bir, bir,
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi en özel isimlerini, en yetkin isimlerini bir çırpıda diyor ki hayır, sizle alakalı sıkıntı var, siz kenara geçeceksiniz, bekleyeceksiniz. E, teşkilatlara da haber gönderiliyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle, onları üzmeyeceksiniz, onları e, dışarıda bırakmayacaksınız. Yani bir yandan onları e, dışarıya alıyor, diğer taraftan teşkilatına diyor ki aman onları üzmeyin. Şimdi böyle bir e, e, sağlama yapmaya çalışıyor, ortamı toparlamaya çalışıyor.
evet,
Çünkü iki bin on dokuzda yüzde elli artı bir alması gerekiyor. Bunun için çok yoğun bir çalışma. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde karşı tarafta, yani halkın büyük desteğini almış bir parti bu çalışmayı yaparken Cumhuriyet Halk Partisi'nde teşkilatlarda çok büyük sorun var, sıkıntı var, problem var diyorsunuz.
evet,
Diğer illeri ben bilmem. Benim bildiğim Malatya. Malatya'ya gördüğüm tablo E, hakikaten bir uyumsuzluk, bir e, sorun, bir sıkıntı var. Bunu da yokmuş gibi yansıtmaya çalışma çabası var gibi görünüyor.
evet,
İç tüzük, iç tüzüğe göre altı kişi birden istifa ederse e, ilçe başkanı düşer. İyi de aynı gün, hemen hemen aynı saatlerde bu kadar adam niye de istifa ediyor? E, başkanı suçluyorlar. Başkan buradayken konuşsanız anlaşsanız o da yok. Yani hakikaten bu basına yansıdığı, e, yansıdığı tarafına da bakmayalım. Şöyle dışarıdan hiçbir şey bilmeyen adam baktığında hayırdır bu ne yapıyorlar diye bir sorusu var.
evet.
Siz bir anlatın ne olur bize, ne oluyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu teşkilatlarda?
Şimdi e, e, bakın, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, AK Parti'de bir e, lider e, hegemonyası asla değil, lider e, yönetimi var yani.
Egemenliği var. Hı hı. Evet.
Şimdi Türkiye'de şu, şu şunu şununla hemen gireyim.
Hı hı.
Demokrasinin zaten altyapısı, temelleri sağlam değil, yoktur. Yani Batı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi güzel ekonomi gelişmiş, endüstrileşmiş, kentleşmiş, okullaşma yüksek, kültür, sanat, bilmem yaygın, insanlar eğitimli, geliri yerinde, ekmeği aşı yerinde değil Türkiye.
Hı hı.
Kör topal gidiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı zaten demokrasi sürekli sallanıyor, çalkalanıyor, darbeler, girişimler oluyor.
Hı hı.
Şimdi bunu alın, partilerin yönetimine getirin yani. Partilerin yönetimi daha da Antidemokratik. Yani demokrasiye benzer görünse de bile daha da anti, antidemokratik. Nasıl Türkiye siyasetinde kötüler daha çok yer bulabiliyorsa, yani kötüye kullanarak o kavramları, terimleri, e, yasal tüzükleri vesaire, partilerde de daha da bir bu e, kötüler yönetimlerde yer alıyor. Yani halkın kimliği, duygusu, ruhu değil de e, bir gövdenin ruhu değil de gövdenin kabuğu adeta çürümüş yanları yönetiyor bu bir e, kütüğü düşünün siz. E, gövdesi değil, onun içerisinde çürümüş kesimleri ya da çevresindeki kabuğu partileri yönetiyor. Şimdi şeyde eğer biraz e, bu yönetim üst tabakalarında otoriter, kendi güvenilir, bakın güvenilir, adil, adil olduğundan kimsenin kuşkusunun olamayacağı bir lider olduğunda ve o lider neşteri vurduğunda kimsenin de sesi çıkmaz. Aslında bu partiye de neşter vurulması gerekiyor. Yani kanayacak biraz. Sen şöyle çekil, sen buraya gel bakalım, sen dinlen, oraya şu gelecek gelsin, e, şunları değiştirin, bu ön seçimler böyle olmaz, uydurma ön seçim olmaz, şöyle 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 olacak e, diye bir dokunma gerekiyor. Ama şimdi e, partilerde, hani a, partilerde e, şeyler, bu lider yönetimlerinden de e, o kötü insanlar hemen diyor ki ya şunun için yaptı, bunun için yaptı, adamını yerleştirdi. Yani bir güvensizlik var. Bu bakımdan aslında güvenilir ve otoriter. Hani derler ki, hani derler ki bir söz vardı, dedim ki e, adil diktatörler bazen bazı ülkeleri yönettiğinde düzlüğe çıkarır. Hakikaten öyledir. Yani demokrasi, demokratizm, demokratizm bu hastalığa bu kadar da yönelilmemesi gerekiyor. Biraz otoriter, biraz böyle bilinçli, kadrolarını kurmuş, e, aklı başında, deneyimli, ülkesini, ulusunu, halkını canından çok seven, biraz evet genel için de olabilir ve partiler için de özellikle bu gerekiyor.
Bunu genel için mi söylüyorsunuz? C H P için mi? Hı hı.
Yani böyle çok fazla hadi seçim yapıyorsun, ya uydurma seçim, delegeyi senin yazdıktan sonra. Şimdi Malatya'da neden diyelim ki ben çalıştırılmadım? Ha biraz yükseliyor, biraz göze batıyor, ha, onun adı geçiyor, bizimle karşılaştırılıyor falan. Durumları çıkıyor. Hemen vur üzerine. Ve bunlar öyle bir deneyimli ki hani tereyağından kıl çeker gibi e, böyle ayıklıyorlar şeyleri.
Peki, şimdi bütün bunlar yaşanırken Cumhuriyet Halk Partisi'nin Malatya'daki genel durumuna bakalım. Almış oldukları oy oranına bakalım. iki bin on bir genel seçimlerinde yüzde on dokuz.
iki bin on dört yerel seçimlerinde yüzde on yedi. yedi Haziran iki bin on beşte yüzde on altı, bir Kasım'da yüzde on beşe düşmüş. Gittikçe düşen bir oy oranına sahip.
Evet.
Şimdi e, en son bu e, referandumda Türkiye'de yarıya bölündü. yüzde elli elli gibi, gibi bir tablo var.
Evet.
yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz. Tablo böyleyken Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel durumuna bakıyoruz. Yani tabloya bakıyoruz, Malatya'da korkunç. Malatya'da gittikçe düşüyor, gittikçe eriyor. Bu eridiğinin farkında değil mi? Yani bu iç hesaplaşma, iç tartışma, iç muhalefet, ee, işte ben öne çıkayım, tereyağından kıl çekeyim ama ben öne çıkayım diyenler bunun farkında değiller mi? Yani bunu konuşmuyorlar mı?
Şimdi şöyle bir durum var. Bakın, e, özellikle Malatya için söylüyorum. Bakın o rakamlar ortada. Sayısal olarak bir, evet işte yüzde on dokuzdan yüzde on altıya çıkmış.
Evet, veriler bunlar. Yüksek Seçim Kurulu'nun verileri bunlar.
Oy rakamları düşüyor.
Hı hı.
Üstelik muhalefette olunduğu halde, yani yıllardan beri muhalefette Cumhuriyet Halk Partisi, yani halkın halkın yanına gitme, şikayet edeceği konular da, kozlar da elinde olduğu halde eriyor, oyu azalıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Ki Malatya gibi bir şehirde.
Şimdi neden bu? Bu, bu kimsenin umurunda değil. Umurunda olunan şey şudur. Biz bir tane milletvekili çıkarabiliyor muyuz?
Hı hı.
Şu kadar oyumuz var. Bu nereye kadar düşerse bir milletvekili çıkarabiliriz. Örneğin şeyde e, herhalde e, elli bin kadar oy almıştı şey, e, Milliyetçi Hareket Partisi.
Hı hı.
Herhalde bin beş yüz kadar oyla bir milletvekilini kaybetmişti yani.
Hı hı.
Yani demek ki bir altmış bin kadar oy alsa bile yetiyor bir milletvekiline.
Çok az bir farkla. Hı hı.
Ya kendimi niye zorlayayım diyor. Niye büyüyeyim, niye birilerini arama alayım? Ha, iş gerek yok diyor. Yani bir defa biz e, yani isim falan vermeyeyim de, özellikle herkes diyor ki bir milletvekili çıkar Malatya'da, bir milletvekili çıkar.
Hı hı.
Bir alırız Sayın Genel Başkanım, bir alır.
Niye bundan birkaç seçim öncesine kadar iki milletvekili vardı?
E, vardı tabii ki iki olabilir. Niye olmasın? Geniş kesimlerle buluşabilsen. Yani bu parti Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir parti. Yani e, ne kadar karalamalar yapılsa da bile, ne kadar e, ne bileyim böyle e, yalanlama, yalanlarla, empozelerle halk, halkın düşünceleri değiştirilse de bile gene de geniş kitleler içerisinde bu ülkeye hizmet eden bir parti olarak biliniyor. Demek ki bir e, güven oluşturacak projelerle, şimdi projeler tabii ki önemli, projeyi kim sunacak? O önemli yani. Herkes birisi çıkar da derse ki bir sahtekarın birisi, ben şöyle yapacağım, şuradan şu suyu buraya getireceğim, yolu şuradan geçireceğim dese, çok güzel şeyler de olsa bile git ya bu yapamaz, bu sahtekarın teki de, demezler mi?
Hı hı.
Halkımız öyle demez mi? Demek ki liderlerin, parti yöneticilerinin, e, temsilcilerinin, her aşamadaki kişilerinin sevilen, sayılan, düzgün insanlar olması gerekiyor. Yani nasıl öğrenciler okullarında sevdikleri öğretmenlerin derslerini daha iyi çalışıyorsa, daha çok çalışıyorsa, daha iyi dinliyorsa ona, onu aynen böyledir yani.
Hı hı.
Ee, siyasal hareketle çalışmalar da böyledir. Bizim buradaki noksanlığımız budur. En büyük noksanlığımız da Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük noksanlığı da noksanlığından birisi de şudur. Hani ben yıllar önce bir yazı yazmıştım iki bin altılarda yedilerde. Ne yazık ki dedim, o gitsin ben geleyim diyen de aynı yani. Yani doğru düzgün temiz ve e, parlak bir alternatif de oluşmuyor. Bir kör, e, tabii ki öyle.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Biri, biri ötekinden farksız adeta. O gitsin ben geleyim diyor oranın buradaki.
on bir yılda bir şey değişmedi mi Malatya'da, teşkilatta?
Yani bence değişmiyor.
Oo.
Hiç değişmiyor yani.
Bunlar ağır sözler.
Aynı yapı, aynı şey.
Aha.
Halkın, bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Malatya'yı söylüyorum ben. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı çok düzgündür, çok iyidir, çok namusludur, çok onurludur, yurtseverdir, halkını sever, dinine de bağlıdır. Yani bunu da özellikle söylüyorum böyle yani. Sıcaktır, konukseverdir, son derece iyidir. Hakikaten söylüyorum. Yani mesela Malatya'da Cumhuriyet, evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanını oluşturan Alevi kitlesi büyük ölçüde yani tabii ki Sünniler de oy veriyor.
Seçmende sıkıntı yok zaten. Kimse seçmeni tartışmıyor. Tamamı değil tabii ki, evet, elbette.
E, genel olarak Sünniler de çok oy veriyor tabii ki. Hakikaten geri çıkıyorum, oturup kalkıyorum, gidip geliyorum. Her yerine, köyüne, mevlidine, cenazesine, düğününe. Yani inanın ki o kadar gözüm yaşarıyor. Bak vallahi billahi samimi söylüyorum. Gözlerim yaşarıyor insanların güzelliği karşısında. Üzülüyorum fakirliği karşısında, yoksulluğu karşısında, oturduğu evler. İşte diyelim ki bizim, yani fazla ayrıntıya girmek gerekiyor. Taban son derece ama tabanı yönlendiren, kandıran, sloganlarla, radikal böyle tutumlarla onları tetikleyen, ajite eden ve onlara hizmet ettiğini, ettiği e, görüntüsünü veren ve onlar yani daha doğrusu kandıran insanlar.
Taban vazgeçmez mi peki böyle bir durumda? Yani siz yani siz ne yapmaya çalışıyorsunuz diye bir tepki almıyor musunuz tabandan?
E, alıyor, alıyor, alıyor ama bir gün bu taban da burasına gelir. Hani o da ya başka partilere yönelebilir. Başka biraz böyle sıcak gördüğü partilere, yeni kurulan partilere veya ne bileyim yeni kurulacak partilere yönelebilir. Hatta AK Partisi'ne bile yönelebilir yani. Bu e, bu kadar böyle açmaz bir durum değil. Yani halk görüyor, kimle konuşuyorsam, kimle görüyorsam tabanda konuşuyorum. Ya böyle olmaz başkanım, niye şöyle oldu, niye böyle yapıyorlar, bu niye geldi gene, bu geçen...
Bu en son yaşanan gelişme peki e, tabanı etkiledi mi? Bu Ahmet Küçük Şahin'in başına gelen olaylar ya da yaşadıkları ya da açıklamayı inandırıcı buldunuz mu diye sorayım. Onu söyleyeyim.
Ya şimdi e, Bunların ayrıntısına fazla girmeyelim. Ahmet Bey kendisi konuşması gerekir.
Hı hı.
Konuşsun, gelsin, anlasın.
Hı hı.
Her şeyin açık konuşulması gerekir. Her şeyin söylenmesi gerekir. Yani partide ya kol kırılır yen içinde bilmem ne. Bunlar çoktan geçilmiş. Bu partide o kadar çok olaylar, o kadar gelişmeler, dönüşmeler olmuş ki. Kol kırılır yen içinde, kol kırılır yen içinde diyorsun, orada kalıyor.
Hı hı.
Tabanın haberi olmuyor. Tabana şöyle diyorlar. Diyelim ki Hekimhan'daki arkadaş, Arguvan'daki arkadaş şöyle sanıyor.
Hı hı.
Onu, onu söylediği gibi zannediyor. Şimdi kalkıyor senin hakkında bir laf çıkarıyor. Ya inanılmaz şeyler yani. Hakikaten inanılmaz. Yani annemin bir lafı vardı. Dedi, ya bunu duydum, tufanım durdu böyle. Yani böyle şoke oldum anlamda.
Hı hı.
Ya.
Hı hı.
Nasıl bunu uydurdunuz? Nasıl böyle bir şey yakıştırdınız? Kendimle ilgili de duyuyorum, bazı şeyler söyleniyor. Birden bakıyorsun değişiyor insanlar. Bir işarette birden başka bir tutum takınıyor
Hı hı.
halkımız yani ne bilsin o insan düzgün inanıyor. Onlara o odalarda neler konuşuyor, kim ne yapıyor, kim e, ekran karşısında böyle görünüyor da ekranın arkasında, kameranın arkasında ne yapıyor, kamera gittikten sonra bilmiyorlar.
Evet.
<clears throat> Artık bazı şeylerin konuşulması gerekiyor. Bunlar tabanı da e, uyandırır, tabanı da sarsar.
Hı hı.
Ya belki daha aktif rol alır delege seçimlerinde vesaire.
Hı hı. E, gidişat bunu getirecek diyorsunuz.
Öyle olur, olması gerekiyor yani.
Böyle olması gerekiyor. Bu gidişatta da böyle olur diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nde hakikaten ilginç şeyler yaşanıyor. Sizin ayrılış süreciniz de ilginçti. Ahmet Küçükşahin'in görevden e, ayrılma süreci de ilginçti. E, Malatya ölçeğinde bir şehire baktığımızda bunca sorun ve sıkıntıya e, tam anlamıyla muhalefet yapılamadığını zaten ısrarla dile getiriyoruz. Daha etkin bir muhalefet Malatya'nın yatırımlara daha etkin, daha hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlar.
Evet.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi kazansın, M H P kazansın, AK Parti kazansın derdinde değiliz.
Değil, Malatya kazansın diyoruz.
Onlar Malatya kazansın, bizim tek derdimiz bu. Cumhuriyet Halk Partisi ya da Milliyetçi Hareket Partisi daha etkin muhalefet yaptığı takdirde e, üstteki kadroları çalıştırabilirler. Ama onlar suskun oldukları takdirde maalesef bir ölü sessizliğe e, hakim şehirde.
Yani şöyle bir İsmet İnönü'nün bir sözü var.
Onu da alalım, reklama geçelim.
Bunu da burada ilk defa söyleyeyim yani. Aklımdan geçiyor, düşünüyorum.
Evet.
İsmet Paşa'nın bir sözü var. Der ki hani herkesin bildiği bir memlekette namuslular da namussuzlar kadar cesur olmazlarsa o namussuzlar namussuzluklarını devam ettirirler deniyor. Yani namusluların da biraz cesur olmaları gerekiyor. Elini taşın altına koyması, sesini çıkarması, haykırması gerekiyor. Bu durumu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de yaşanması gerekiyor artık yani.
Evet.
Hakikaten ilginç ve ağır sözler aslında bunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden muhtemelen bir eleştiri gelecektir size. Ama siz bunları yaşıyorum diyorsunuz.
Gelsin yani biz, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yararları için konuşuyoruz.
Yarar için konuşuyorum diyorsunuz. Peki reklam arasına geçelim. Reklamların ardından e, siyasetten bir süredir uzak Selahattin Sarıoğlu ama e, Malatya'da yaşamaya devam ettiği için sorun ve sıkıntılara yine sahip çıkıyor. Yine onları mümkün mertebe dile getirmeye çalışıyor. Malatya'nın genel durumuna bir bakış açısı getirmesini isteyeceğiz. Nasıl görüyorsunuz? Ayrıldığınız süreden bu yana herhangi bir gelişme var mı? Herhangi bir sıkıntı görüyor musunuz diye soracağım. Ne diyecek? Merakla bekleyeceğiz reklamların ardından.